Merhabalar, ben Özcan Birgi. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Fizik Bölümünde öğretim elemanı olarak çalışmaktayım. Aynı zamanda doktora yapmaktayım. Motosikletle aslında çok küçük yaşlarda tanıştım. 7 yaşındaydım. Babam da motosikletçi olduğu için, motosiklete bindiği için tanışmam aslında doğmadan öncesine dayanıyor. Çünkü annem de beni hamileyken sürekli motosiklet üzerindeymiş. Onun için küçük yaşlardan itibaren motorla haşır neşirim. Onlar zaten motorcu olduğu için herhangi bir tepki göstermediler. Çünkü sürekli motosiklete biniyordum. Artçı olarak veya işte sürüş olarak. İlk bindiğimde tabii ki daha binmeden önceki hissettiğim şeylerin çok daha fazlasını hissettim. Çünkü o anda nereye gitmek isterseniz oraya gidebiliyorsunuz. Rüzgarı hissedebiliyorsunuz. Yani bambaşka bir dünyaya geçmiş oluyorsunuz aslında. 2006 yılında ilk YBR 125'im oldu. Tabii ondan öncesinde birkaç scooter'ım da olmuştu. 2012 yılına kadar onu kullandım ve uzun kilometreler yaptım onunla. Daha sonrasında eski 97 model bir BMW F650 aldım. Ona da yaklaşık 20 ay falan bindim. Yani 20 bin kilometreden daha fazla yol yapmıştım. Sonra Yamaha XT660R aldım. Yaklaşık ona da 1,5 yıl bindim. Son olarak da Tenere 660 motosikletim oldu. En keyif aldığım motosikletim şu anda sürmüş olduğum Tenere 660. Çünkü hem uzun mesafelere gitmedeki konforu hem de arazideki performansı gerçekten beni tatmin ediyor. Aslında her amaçla kullanıyorum. Çünkü şehir içinde olsun, işte işe giderken olsun veya geziye giderken hep motosiklet üzerindeyim. İlk motosikleti, daha doğrusu büyük motosikleti aldığımda kendime şöyle bir hedef belirlemiştim. İşte önce Muğla, yaşadığım yer olan Muğla'yı gezeceğim. Daha sonrasında bu çemberi giderek arttıracağım diye. Şimdiye kadar işte Ege'yi bayağı bir gezdim. Onun dışında Akdeniz bölgesini gezdim. Yurt dışında da kendi motorum olmasa da kiralayarak birkaç yer dolaşmıştım. En çok Asos Behramkale tarafını, Kaz Dağları'nı çok beğendim. Onun dışında en son tur yaptığımız Toroslar, Batı Torosları bayağı beğendim. Yani yüksek olduğu sürece oraları beğeniyorum. Unutamadığım hikayem şöyle var. 2013 yılında 21 Aralık'ta Ankara'ya bir motosiklet almak için gitmiştim. Hava oldukça soğuktu. İşte motosiklet alım satım işlemlerini bitirdik. Daha sonrasında geri dönüş için yola çıktım. Tabii saatte 2'yi falan bulmuştu. Hava o kadar soğuktu ki yani motosiklet üzerine artık parmaklarımı falan hissetmemeye başladım. Polatlı'da bir kahveye girdim. Orada da işte herkes sobanın etrafında toplanmış, ısınıyordu. Ben de aralarına girdim. Şimdi bir amcanın biri geldi. Üzerinde tekstil ceket olunca o ceketle üşüyeceğimi, donacağımı sandı.
Ondan dolayı kendi üzerindeki deri ceketi ısrarla vermeye çalıştı. Çünkü kendisi de gençliğinde motosiklet kullanmış, Jawa. Deri ceketten başka bir şeyin soğuktan korumayacağını düşünüyordu. Ondan dolayı ısrarla böyle ceketini giydirmeye çalıştı. Zaman zaman değişebiliyor. Eğer kafa dengi arkadaşlar varsa ki bir grubumuz da var. Yani 5-6 kişiyi geçmemek kaydıyla. Grup sürüşü keyifli oluyor ama bazen tabii tek başına da sürüş daha bir özgürlük. Grup var evet. Muğla'da işte aslında bir Facebook grubu olarak kurduğumuz MOS grubu var. Oradaki yakın arkadaşlarımızla zaman zaman sürüşler yapıyoruz. Denedim. KTM 1190 Adventure R. Gayet güzel bir motosiklet. Sahip olmak da isterim.